İlk düdük Kocaeli'nde çaldı. Maça Belediye Derincespor başlıyor. Hüseyin kanat değiştirdi. Canberk. Melik Derin. Melik. Şimdi ceza sahasına Alperen. Yakaladı topu, oyunda tuttu. Oyun devam ediyor. Taha soluna gitti. Yaptı ortasını, vuruş, gol! Top ağlarda gol! Mücadelede 9. dakika. 1-0 öne geçiyor Melik Derin'in golüyle Belediye Derincespor. Hızlı başladılar, tempolu başladılar, golü istediler ve golü buldular Melik Derin'le. Arka direğe çok iyi orta. Golün tekrarı ekranlarda. Taha Aydınlı en son Melik Derin topun ağlara gittiği an tekrar tekrar ekranlara geliyor farklı açılardan. Ahmet kurtardı topu oradan Ali. Ahmet Dereli. Murat Yılmaz. Kanat değiştirmek istedi Hamza Ok. Ramazan Çevik pasını aktardı. Şimdi şut, mükemmel gol! Enfes bir gol! Selçuk Alibaz muazzam gol! 22. dakika, skor eşitlendi Kocaeli'nde. Sol ayağıyla alır almaz muazzam noktaya gönderdi. Bu golü tekrar tekrar izlemek istiyoruz. Ne gol ama. İşte ekranlarda top havadayken çok iyi vurdu Selçuk Alibaz. Skor eşitlendi. Yeniden Canberk. Duvar pasına girdi Melik'te Canberk son çizgide. Yaptı ortasını, kafa, gol! Taha! Asistinden sonra golünü de attı Taha. 2-1, 29. dakika. Sürpriz an, beklenmedik an gol geldi. Belediye Derincespor sessiz sedasız golleri bulmaya devam ediyor. Taha Aydınlı. Ama bu golde Canberk Özdemir aslan payı onun. Zorladı zorladı. Golün gelişiminde işte izliyoruz. Son çizgide son anda yaptı ortasını. Kaleci Enes'in de büyük hatası var. Ali Mert Aydın, Ege, Taha. Yaptı ortasını, kafa, gol! Bugünün yıldızlarından Melik Derin. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü Atıyor. 45+1. Gerçekten ilginç goller izliyoruz bugün. Sürpriz goller izliyoruz bugün. 3-1. İşte burada daha ya gol atıyor ya asist yapıyor. O da ikinci asistini yaptı bugün. Hangisi yıldız? İki gol atan Melik Derin mi? Bir gol iki asist yapan Taha mı? Melik Derin. Canberk. Aziz Aksoy orada, Berat Ali Genç. Berat'ın pası şimdi Okan'a, bayrak kalkmadı. Okan Baydemir! Okan Baydemir! 90+5. Derincespor şu dördüncü golü buldu Okan'la. Uzatma anlarında geldi gol. Fişi çektiler tamamen. 4-1. Yusuf Balcı da oyuna dahil oluyor. Ev sahibi ekipte. İşte golün tekrarı. Okan Baydemir topu ağlara gönderdi. Sakin bir bitiriş. 3 puana koşuyor Belediye Derincespor. Kocaeli'nde maç sona eriyor değerli izleyenler. TFF 2. Lig Kırmızı Grup 32. hafta mücadelesinde Belediye Derincespor 4, Fethiyespor 1 maçın sonucu.